Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde Notifier ders kitabımızın çalışma kitabından sayfa 13 8'deki alıştırmayı birlikte yapacağız. Bu alıştırmada bize verilen cümlelerin doğru mu yoksa yanlış mı olduğuna karar vereceğiz. Birinci alıştırmadan başlıyoruz. Ne diyor bize birinci alıştırma? Diyor ki bize half of the teachers, öğretmenlerin yarısı prefer, tercih eder, jazz music. Öğretmenlerin yarısı caz müziği tercih eder diyor. Öğretmenler grubuna bakıyoruz. Yarısına bakıyoruz. Sol tarafa. Caz müziği tercih eder diyor. Yukarıdaki amblemle şekildeki ambleme dikkat ediyoruz. Doğru. O zaman doğruyu işaretliyoruz. İkinci sorumuzda ne diyor? The majority of the students. Yani ikinci şekle bakıyoruz. Öğrenciler yazan şekle sağdakine. Öğrencilerin çoğu would rather tercih eder. Listen. Would rather listen dinlemeyi tercih eder. Neyi? To classical music. Öğrencilerin çoğu klasik müzik dinlemeyi tercih eder. Şimdi klasik müzik amblemine baktığımızda piyanoyu görüyoruz. Oysa şekildeki enstrüman bir gitar. Dolayısıyla o zaman bize verilen cümle yanlış. False. Üçüncüye baktık. Seven of the teachers. Öğretmenlerin yedi tanesi, yedisi. Listen to, dinler. Ne dinler? Classical music most. Öğretmenlerin yedisi en çok klasik müzik dinler. Bakalım. 2, 4, 6, 7 var. Yeşil olan sol tarafta, yeşil olan bölümde.
Klasik müzik neydi? Piyano. Doğru. O zaman öğretmenlerin yedisi en çok klasik müziği sever diyor. Doğru. Three of the teachers, yine soldaki şekle bakıyoruz. Öğretmenlerin üçü, yani şu gruptan bahsediyoruz. Like, sever. Öğretmen üçü sever. Neyi? Rock music. Öğretmen üçü rock müziği sever. More than classical or jazz music. Öğretmenlerin üçü caz müzikten ya da klasik müzikten daha fazla rock müziği sever. Doğru. Son sorumuzda two of the students. Sağdaki şekle bakıyoruz. Öğrencilerin ikisi prefer, tercih eder. Rock müzik. Rock müziğin amblemi neydi? Gitar. Aşağıda öğrencilerin iki tanesinin belirtildiği bölümde hangi enstrüman var? Piyano var. Dolayısıyla öğrencilerin ikisi rock müziği tercih eder cümlesi nedir? Yanlıştır. That's the end of this video. Thanks for watching the videos.